Öncelikle İzzet Hocam ve dinleyen herkese hayırlı günler. Ben 29 yaşında bir çocuk annesi bir kadınım. Hala süreçteyim. Ama iyi olduğumu bildiğim bir anda bir kayıt paylaşmak istedim. Bunu sürecin bittiğinde yapmayı planlıyordum ki İzzet Hoca'nın sen hasta değilsin cümlesi sürekli yankı yapmaya başladı kulaklarımda. Hasta değilsem bunu yapmalıyım dedim kendi kendime. Yani başkalarına da yardımcı olabilmek adına bu çok önemli çünkü. Çünkü derdi çeken bilir, gerçekten çeken biliyor bunu ve insanların yarasına merhem olmak istiyorsunuz bir yerde. Şu an Türkçe öğretmenliği öğrencisiyim. Daha önce de farklı bir üniversite bitirdim. Farklı bir bölüm okudum. Buna bağlı yüksek lisans deneyimim de oldu. Aynı anda ev, çocuk, okul gibi bir sürü şeyi bir arada götürmeye çalışıyorum. Doğal olarak da stres ve kaygı durumu da kaçınılmaz. Yani öncelikle sürecim ya da yaşadığım problemler nasıl başladı onu anlatayım. Mart ayında yaşamaya başladım her şeyi. Bir anda göz kararması, titreme, çarpıntı vesaire olmaya başladı. Aynı anda sürekli içimde bir sıkıntı, daraltı da vardı. Ama bedensel problemler beni gittikçe etkilemeye başlamıştı. Birçok bölüme bu şikayetlerle gittim. Göğüs, kalp, dahiliye, nöroloji, fizik hepsine gittim. Sadece bir D vitamini eksikliğim var. Bir de boyun düzleşmem vardı. Bunların dışında bir problem yoktu çok şükür. Ama ben daha fazlasını hissediyordum. Yani gerçekten çok kaygılıydım ve çok acı çekiyordum. Aynı zamanda da uykusuzluktan delirmek üzereydim. Yani bu çok kötü bir şey. Sürekli acillere, hastaneye koşmaktan yorulmuştum. Tabii doğal olarak ailem de yoruldu bu durumdan. Eşim, annem, babam. Hani en önemlisi de evladım. O da çok yorulmuştu. Hissediyordum yani bunu. Ama elimden bir şey gelmiyordu. Bir ara o kadar kötüydüm ki hayattan umudumu kestim. Hani oğlum ne olacak diye düşünmeye başlamıştım. Hani benden sonra bana bir şey olursa nasıl yaşar diye. Yani şu an çok saçma geliyor. Ama o zaman öyle düşünmüyorsunuz kaygılı olduğunuz için. Yani dediğim gibi bütün doktorlar beni inceliyordu. Her türlü tetkik yapılıyordu. Ve bütün hepsi de psikiyatri servisine yönlendiriyordu. Ve o tuzağa ben de düştüm sonunda. Hayatta aklıma gelmezdi yani, biliyor musunuz? Bunu bir canlı tanık daha söylemişti. Her şey insanın kendi kafasında biter diye. Ben de öyle düşünüyordum. İzzet Hocam çok haklı. Bu illet en çok da eğitimli araştıran kişileri gelip buluyordu. Biraz araştırdım. Panik atak, depresyon gibi şeyler okuyunca da soluğu tabii psikiyatride aldım. Hatta önce psikoloğa gittim. Kendisi de psikiyatrist uygun görürse ilgilenebileceklerini söyledi. Hani en çok da buna şaşırmıştım. İlla ilaç için, yani adeta insanları ilaç için yönlendiriyorlar. Önce psikiyatriste gitmelisin kafası var herkeste.
Ve içtim. Gittim ve içtim. O tuzağa ben de düştüm. Asla yapmam dediğim şeyi yaptım. Yani 2 gün içince beni daha kötü yapacağını hissettim. Yani çok korktum, ürktüm bu durumdan. Çünkü ilacın bana göstermiş olduğu etkiler çok kötüydü. Bayılır gibi uykuya dalıyordum ama ben bayılarak değil, normal insan gibi uyumak istiyordum. Gündüz yaşadığım halsizlik, yani kendimi bir garip hissetme, yeme içme sorunları vesaire de devam ediyordu tabii. Bu sırada annem ve kayınvalidemde kalıyordum. Ama asla çocuğumu bırakmadım. Hep yanımda tabii bu sırada. Bir bayan tanık demişti ki kayınvalidemler bana deli gözüyle bakıyordu. Yani şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Dünyada hala iyi insanlar varmış. Benimki öyle yapmadı. Annem nasıl ilgilendiyse o da o şekilde ilgilendi benimle. Allah hepsinden razı olsun. Neyse, 2 gün ilacı içtim. Daha sonra bıraktım. Söylemiştim. Daha sonra başka bir psikiyatristin verdiği 3 ilacı 20 gün kadar kullandım. Bir hafta geçti, yok. 2 hafta geçti, yok. Yani bende hiçbir değişme yoktu. Hatta daha çok acillerdeydim yani. Hani sürekli gidip geliyordum devamlı olarak. İlk hatamı da ilacı içtiğim ilk ya da ikinci gün yaşamıştım bu arada, bunu da belirteyim. Velhasıl yine bir video izlerken altında bir kurtarıcı yorum gördüm. Mutlaka İzzet Güllü'yü dinleyin diye. Açtım, dinledim. Yani ilk videoda heyecanlanmıştım. Yani bir rahatladım çünkü. Tabii tekrar ataklar devam edince de ümitsizlikle ara verdim videolara. Yine ara ara dinledim ama bir kopukluk oldu. Yani açık söyleyeyim, kopukluk oldu. Ama videolarda dikkatimi çeken bir şey vardı. İzzet Hocam bir sözü vardı. İstemeye istemeye yapın, kaygılı kaygılı yapın ama muhakkak yapın diye. Bunu hiç unutmadım. Yani bu hep aklımdaydı. Yani videolara yanlış hatırlamıyorsam Ekim ayında başladım. İlk başlangıçta. Ara ara izledim. Ama çok yanlış yaptığımı da fark ettim. Çünkü izlerken bir düzenim yoktu. Sadece kötü hissedince izledim ve bıraktım. Anladım ki bu yeterli değilmiş. Şu an her sabah ve her akşam olmak üzere birer video izliyorum. Bir de her gün bir canlı tanık izliyorum tabii. Bunun da çok etkisi var. Muhakkak izleyin derim. İzzet Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Yani bunu hep planlıyordum ama bugüne kısmetmiş bu videoyu göndermek. Vefa borcumu ödemiş oldum. Ödemeye de devam edeceğim elimden geldiğince. Sürecim bitmedi tam olarak. Ama çok iyi hissediyorum. Bazen iyi, bazen kötü ama genel olarak iyiyim. Yani bundan eminim. Evimde yalnız, çocuğumla eşimin gelmesini bekleyecek kadar iyiyim yani. Bu benim için çok önemli.
Yani bu daha önce, daha doğrusu aylar önce benim için imkansızdı. Çok şükür bugüne. Bu arada video çekip yollayan bütün canlı tanıklara da teşekkür ederim. Çünkü onların inanılmaz katkısı var süreçte. Yani tabii ki videoları muhakkak izlememiz gerekiyor ama canlı tanıkları dinlemek de çok çok etkiliyor gerçekten. Uzun lafın kısası algılarım değişiyor. Yani bazen kötü olup baştan başlıyorum ama şundan eminim, eskisi gibi umutsuz ve karamsar değilim. Her seferinde bir azimle, bir istekle başlıyorum. Ya bunun da sonucunu alıyorum. Başarılı oluyorum yani. Ya bazen şunu düşünüyorum. O kadar şey yaşadım ama hala hayatım yolunda ilerliyor. Yani bunları yaşıyoruz kaygılı kaygılı ve korkulu korkulu. Ama bir şekilde hayat ilerliyor. Sadece hani zevk almasını bilmek herhalde bize bağlı. Hani hayatı yine güzelleştirecek olan biziz. Bunu olumlu telkinlerle yapmalıyız. İzzet Hocam'ın dediği gibi. Yani oğlumla ilgileniyorum, gezmeye gidiyorum, akraba ziyaretleri yapıyorum. Hatta okuluma uzaktan devam edebiliyorum şu anda. Hiç bırakmadım, hiç pes etmedim. İzzet Hocam'ın dediği gibi kaygılı kaygılı yaptım hepsini. Yani İzzet Hoca bizlerin hayatına nasıl dokunduysa ben de birçok çocuğun hayatına dokunacağım diye düşünüyorum sürekli. Tam böyle ya devam etmemem gerekiyor. Bıraksam mı acaba? Korkuyorum dersleri izlerken tedirginim, kaygılıyım, titriyorum. Yani düşünün, canlı derslerdeyiz. Yani uzaktan eğitim sürecindeyiz. Bunda bile bir heyecan durumu oluyor sürekli. Korkuyorum, bırakmak istiyorum ama bırakmamam gerektiğini de biliyorum yani. Çünkü mantıklı olan bu. Bırakma diyorum kendi kendime. Devam et. Yani dediğim gibi birçok çocuğun hayatına da dokunacaksın. Bu şekilde kendime telkinler veriyorum ve hayatıma devam ediyorum. Bu arada Sen Hasta Değilsin kitabını da unutacaktım az kalsın. Kitabı alalı 2 hafta oldu sanırım. Sindire sindire ve not alarak bir kez okudum. İkinci kez başladım şu anda. Hep başucumda ve harika bir kitap. Yani emeğinize sağlık İzzet Hocam. Gerçekten. Her cümlesi bir hazine. Evladıma da en büyük mirasım bu kitap olur diye düşünüyorum herhalde. Takip eden herkese nacizane önerim, her gün muhakkak video izlemeliler. Ve imkanları varsa bu kitabı alıp muhakkak okumalarca da okuyursun. Algın değiştiği sürece ya da algın değişene kadar diyeyim. Yani bunun dışında kendilerine kitap okumak için zaman ayırmalarını, farklı uğraşlar bulmalarını isterim herkesin. Yani ben bu şekilde kendimi Algılarımı daha doğrusu değiştirmeye başladım süreç boyunca. Ev hanımları el örgüleri yapabilir, temizlik vesaire yapabilirler. Erkekler de kendilerine göre bir uğraş bulabilirler. Ama asla ümitsiz olmayın arkadaşlar. Yani beyniniz ümitsiz olsa bile bedeniniz ayaklansın ve hep yürüsün İzzet Hocam'ın mantığıyla. Yani olumsuz düşünebiliriz. Aman olmayacak, olmadı diye düşünebiliriz. Ama olmasa bile yine yapmaya devam etmek gerekiyor. Çünkü bir kez, iki kez, üçüncüde biraz bakıyorsunuz oluyor, dördüncüde diyorsunuz ha tamam oldu. Beşte diyorsunuz ki acaba olur mu, bir kaygı var ama olduğunu biliyorsunuz. Yani bir şekilde oluyor bir şeyler. Ve bu insana biraz daha ikna etmeye başlıyor bu süreç içinde ve biraz daha ümit kazandırıyor. Bu da çok önemli. Yani her şey zaten yavaş yavaş düzelecek. Bir anda olmasını beklemek çok yanlış. Yani gerçekten en büyük yanlış bu. Hiçbir şey bir anda olmuyor. Sabır, istikrar, telkin, ikna, bunlar çok önemli kavramlar bu süreçte. Özellikle sabır. Asla pes etmeyeceksiniz. Yani bir de şu da önemli. Namazları ve Kur'an mealini ihmal etmeyin arkadaşlar. Ya bana çok iyi geldi, bilmiyorum. Gerçekten çok iyi geldi. Unuttuğumuz birçok şeyi de İzzet Hoca ile hatırladık bu arada. Bu konuda yine ona teşekkür ediyorum. Yani bakıyorum, canlı tanıkları falan izliyorum. Çoğumuzun ortak noktası zaten huzuru namazda bulmak. Yani birkaç kişiden bunu duydum. Namazımı kılıyorum, daha huzurluyum, daha ferahım gibi. Biraz daha dini duygulara önem veriyoruz. Bu da çok önemli. Bu noktada İzzet Hoca'nın Allah tarafından gönderilmiş bir kurtarıcı olduğuna inanıyorum. Yani çünkü tam çıkmazda olduğumuz zamanlarda dua ettikten sonra bakıyorum hepimiz aynı şeyden bahsediyoruz. Çok dua ettim, çok çaresizdim ve Allah karşıma İzzet Hoca'yı çıkardı diye. Bu çok önemli ve çok güzel bir şey. Yani hiçbirimiz hasta değiliz. Buna inanmalıyız. Uzun lafın kısası. Yani geçmiş olsun diyorum herkese. Hasta değiliz ama yine de geçmiş olsun. Geçeceğinden emin olun. Gerçekten emin olun. Geçiyor bir şekilde. Yani tamamen bende geçmiş değil ama geçeceğini biliyorum. Eminim bundan. Hepiniz hoşça kalın. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bir hatam olmamıştır. İzzet Hocama ve canlı tanıklara çok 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 teşekkür ediyorum. Ve hayırlı günler diliyorum.